On-off I M U sensörümüz. Şu an gyro ve basınçtan elde edilen verileri görüyorsunuz. Kutu içerisinde vakumlanarak ayrılma sistemi için tetik verilecek. Aviyonik prototipimiz hazır. G P S verileri ve rakım bilgileri bu şekilde anlık olarak gelmekte ve bulunduğumuz koordinatlar. Şu anda iletişim testlerindeyiz. Hüseyin arkadaşımızın göndermesini bekliyoruz sinyali.
Evet, hava istasyonundan yer istasyonuna sinyal gönderiyoruz.
Evet, veri başarıyla alındı.
Breadboard üzerine kurduğumuz devrelerde, e, haberleşme modülünden ve sensörlerden istediğimiz verileri ayrı ayrı aldık. P C B çizimini tamamladık. Onu tamamlayınca breadboard'dan çıkarıp hepsini gerekli yerlerine oturtup tekrar deneyeceğiz birleşik halde. Bilgisayarda geliştireceğimiz arayüz sayesinde de tüm verileri aynı ekranda farklı grafiklerde görebileceğiz.